Bu videoyu nereden izliyorsun? Bir şehirden mi? Sessiz bir odadan mı? Yoksa kalbinde taşıdığın bir özlemin ortasından mı? Yorumlara yaz, çünkü belki de seninle aynı duyguyu yaşayan yüzlerce kişi tam şu anda burada. Hepimizin içinde aynı soru yankılanıyor. Ya ruh eşim başkasıyla evliyse? Ya o kişi çoktan bir başkasının yanında hayat kurduysa? Ya da ben o kişiyi kaçırdıysam? İşte bu düşünce, ruhun derinlerinde yankılanan geç kalmışlık travmasıdır. İnsan, kaderine geç kalmaktan korktuğunda aslında kendi özüne geç kalmıştır. Bugün birlikte bu derin korkunun köklerine iniyoruz. Zamanı, kaderi, ruh eşini ve olması gerekeni yeniden tanımlayacağız. Çünkü belki de hiçbir şey için geç değildir. Sadece uyanmak için doğru an gelmiştir. Geç kalmanın psikolojisi, ruhun zamanla imtihanı. Bir insan neden geç kaldım hissine kapılır? Neden bazen bir yüzü gördüğünde, bir sesi duyduğunda, bir an içinden geçerken, keşke daha önce tanısaydım demekten kendini alamaz? Aslında bu his, zamanın değil ruhun yankısıdır. Ruh, zamanı düz bir çizgi olarak algılamaz. O geçmişi, şimdiyi ve geleceği aynı anda yaşar. Bizler ise bu sonsuzluğu kronolojik bir takvime hapsetmişizdir. O yüzden biriyle yollarımız kesiştiğinde ama hayatın şartları farklıysa, örneğin o kişi artık başkasıyla evliyse ya da yaşadığımız dönemde olmamız imkansızsa, ruh bu karşılaşmayı yanlış zamanda olan doğru şey olarak algılar. Ama Jung'a göre yanlış zaman diye bir şey yoktur. Sadece henüz hazır olmayan bilinç vardır. Zamanın ruhu tıpkı bir bahçedeki mevsimler gibidir. Bahar geldiğinde her çiçek aynı anda açmaz. Kimi erken, kimi geç açar. Ama hiçbir çiçek geç kaldım demez. O, kendi zamanında açmıştır. Ruhlar da böyledir. Bir ruh olgunlaşmadan, yani kendi gölgesini görmeden, kendi içindeki yarayı kabul etmeden, aşk denen o büyük öğretmenin yanına gidemez. Belki sen o kişiyle yıllar önce tanıştığında hazır değildin. Belki o kişi şu anda başkasıyla evli ama senin hikayende hala bir anlam taşıyor. Çünkü evrenin dili mantıkla değil, zaman ötesi bir düzenle konuşur. Ve o düzenin merkezinde senin içsel dönüşümün vardır. Jung'a göre her insan kaderinde bir kendini bulma döngüsünden geçer. Bu döngüye bireyleşme süreci der. Yani kişinin dış dünyanın beklentilerinden sıyrılıp kendi öz benliğiyle tanışması. Ve işte bu yolculukta bazı insanlar yalnızca ayna görevi görür. Seni tamamlama potansiyeline sahipmiş gibi görünürler. Ama aslında seni kendine yaklaştırmak için vardırlar. Belki de ruh eşin seninle birleşmek için değil, sende bir uyanış başlatmak için hayatına girmiştir. Yani o kişi senin kaderinde kalmak için değil, seni kendine döndürmek için oradadır. Geç kalmak dediğimiz şey çoğu zaman kendi içimizdeki gecikmedir. Bir şeyi zamanında yaşayamamamızın nedeni dışsal koşullar değil, içsel hazır oluşumuzdur. Jung şöyle der: kişi kendi gölgesini tanımadan ışığını bulamaz. Belki senin hayatında o kişi gölgenin sembolüdür. Yani seni reddeden, ulaşamadığın, kaybettiğini sandığın insan aslında seni kendi karanlık tarafınla tanıştırmıştır. Ve bu karşılaşma her ne kadar geç kalınmış gibi görünse de ruhun en doğru zamanlamasıyla olmuştur. Bir insan ruhen hazır olmadan aşkı yaşadığında o aşk kendini bir savaş alanına çevirir. Çünkü ruh henüz almayı, vermeyi, bağ kurmayı, kaybetmeyi öğrenmemiştir. Ama olgunlaştığında, aynı ruh, aynı sevgiyle karşılaştığında artık tutunmaz çünkü anlamıştır. Aşk sahip olunacak bir şey değil, hatırlanacak bir haldir. Ve burada evrenin büyük yasası devreye girer. Hiçbir karşılaşma tesadüf değildir. Birini yanlış zamanda tanımadın. Sadece o kişi senin hikayenin doğru yerinde göründü. Belki bir araya gelmek değil, bir farkındalık kazanmak için geldi. Belki de onunla yaşadığın şey bir aşk değil, kendini tanımanın ilk basamağıydı. Ruhun zamanı asla takvimle ölçülmez. Bir gün içinde yıllar yaşarsın, bir ömür boyunca da aynı noktada kalabilirsin. O yüzden geç kaldım dediğinde aslında henüz kendime varamadım demiş oluyorsun. Ama bu fark ediş dönüşümün başlangıcıdır. Çünkü farkına varmak Jung'a göre ruhun uyanışının ilk işaretidir. Eğer bu kelimeler şu an sana tesadüfen denk geldiyse, belki de senin için doğru zaman şu andır. Zamanı suçlama, kaderi sorgulama. Çünkü belki de geç kalmadın. Sadece kendine doğru yoldasın. Ruh eşi kavramının derin katmanları Jung'un gölge teorisi. Jung'un gölge arketipi burada anahtardır. Ruh eşi sadece seni tamamlayan biri değildir. Aynı zamanda senin bastırdığın yönlerini yüzüne tutan aynadır. Birini ruhsal olarak tanıdığını hissettiğinde aslında kendi gölgenle karşılaşıyorsun. O kişide özlemini duyduğun bütün yönlerini görüyorsun. Ama o kişi bazen seninle değil, kendi yolculuğuyla meşguldür. Jung şöyle der: ruh eşi seni huzura değil, bütünlüğe götürür. Bütünlük bazen acıtır. Çünkü geç kalmak duygusu aslında kendi içindeki gölgeyi kabullenememenin yankısıdır. O kişi seni reddetmiş gibi görünür. Oysa aslında sen kendi yarım kalmış yönünü reddediyorsundur. Senkronisite evrenin gizli mesajları. Jung'un en büyüleyici kavramlarından biri senkronisitedir. Anlamsız gibi görünen olayların içsel bir anlam bağıyla birbirine bağlanması. Ruh eşinle yollarının bir türlü kesişmemesi bile bir senkronisitedir. Bazen karşılaşamamak bile bir tür ilahi karşılaşmadır. Bir şarkı, bir rüya, bir tarih, bir isim. Evren sürekli seninle konuşur. Ama çoğu zaman senin aklın değil, kalbin duyar o dili.
Ve işte tam burada bilinçaltına bir çağrı bırakıyorum. Eğer bu kelimeler sana tesadüf gibi geldiyse belki de hiç tesadüf değildir. Belki de bu video evrenin sana hazırsın demesinin bir yoludur. Abone ol çünkü ruhunun yolculuğu burada devam ediyor. Bu kanalda seni bekleyen videolar Jung'un aynasında kendi derinliğini bulmanı sağlayacak. Kader mi seçim mi? Doğru zamanın sırrı. Kader, bilinç dışının yaşanmak isteyen yönüdür. Yani kader sandığımız şey, aslında bizim bilinç dışımızın görünür hale gelmek isteyen enerjisidir. Evren, biz farkında olmadan içsel arzularımızı dış dünyada olaylara dönüştürür. İşte bu yüzden birine kaderim dediğimizde, aslında o kişi bizim içimizde uzun zamandır var olan bir arzunun, bir eksikliğin, bir bütünleşme isteğinin dışarıya yansıyan suretidir. Ama burada ince bir çizgi vardır. Ruhun arzusu ile egonun isteği birbirine karıştığında biz kaderi yanlış okuruz. Kaderi egonun gözünden görmek. Birçok insan doğru kişiyi kendi hazırlıksızlığı içinde tanır. O kişiyle tanışır, güçlü bir bağ hisseder ama sonra o bağ karmakarışık bir duygusal savaşa dönüşür. Ve sonunda kişi şöyle der: eğer kader buysa neden bu kadar acıtıyor? Jung'a göre cevap nettir. Çünkü o kişi seni bütünlemek için değil, sende bir şeyleri uyandırmak için geldi. Kader bizi tatmin etmek için değil, büyütmek için işler. Ve büyümek her zaman konforlu değildir. Doğru zamanın sırrı. Evren rastgele hareket etmez. Ama onun zamanı bizim saatlerimizle ölçülmez. Bir şey olmuyorsa, o an için olamıyorsa, bu evrenin seni cezalandırdığı anlamına gelmez. Bu henüz hazır olmadığın anlamına gelir. Jung'un bilinç dışının ritmi dediği şey budur. Her ruhun kendi zamanı vardır. Ve sen o ritme teslim olmadığında, hayat sürekli seni aynı döngüye sokar, ta ki fark edene kadar. Ne zaman ki sen neden o kişiyle olamadım yerine bu deneyim bana ne öğretti diye sormaya başlarsın, işte o zaman kader dönüşür. Çünkü kader bilinçli hale gelen bir seçimdir. Jung'un aynasında özgürlük kavramı. Jung'un en önemli öğretilerinden biri şudur. Bilinçsiz yaşadığın her şey kaderin olur. Bilinçli hale getirdiğin her şey özgürlüğündür. Yani eğer birini kaderim diye etiketliyorsan, aslında o kişide bastırdığın bir yönünü fark etmeden görüyorsun. O kişi seni cezbediyorsa bu çekim tesadüf değil. Bilinç dışının sana burada bir şey öğrenmen gerek demesidir. Bu yüzden bazen ruhun diğer yarısı dediğimiz kişi senin içsel çatışmalarını tetikler. Sen onunla kalmak istersin ama evren seni uzaklaştırır. Çünkü o kişiyle birleşmek önce kendi içindeki parçaları barıştırmaktan geçer. Teslimiyetin gücü. Jung'un bakışına göre teslimiyet pasif bir kabullenme değildir. Tam tersine bilinçli bir farkındalıkla akışa güvenmektir. Yani artık direnmezsin. Olmayanı zorlamaz, olanı anlamaya başlarsın. Çünkü bilirsin ki evren asla yanlış kişiyi yanlış zamanda karşına çıkarmaz. Senin keşke keşke dediğin şeyler aslında ruhun laboratuvarında pişen derslerdir. Ve bir gün geriye baktığında iyi ki olmamış demenin bilgece huzuruna varırsın. O zaman anlarsın, kader dışarıda bir güç değil, içinde bir yöndür. Ve doğru zaman takvimde değil, bilinçte başlar. Zamanın ruhunu hissetmek. Jung'un zamanın ruhu, dediği bir kavram vardır. Bu bir olayın yalnızca fiziksel değil, ruhsal olarak da doğru ana denk gelmesi halidir. Yani bir insanın hayatına girmesi bazen bir dersin, bazen bir uyanışın zamanlamasıdır. Ve seninle kesişen o kişi, belki sadece senin ruhunun evriminde bir işaretti. Belki onunla yolların kesişti. Çünkü artık hayatında teslimiyeti öğrenmen gerekiyordu. Belki kaybettin, çünkü sahip olma tutkusunu bırakman gerekiyordu. Belki sevdin, çünkü gerçek sevginin bağımsızlıkla mümkün olduğunu görmen gerekiyordu. Kaderin dönüştüğü an, bir an gelir her şey birden netleşir. Ruh neden o olmadı sorusunu bırakır. Çünkü fark eder, o zaten hep benim içimdeydi. Jung buna bireyleşme bilinci der. Kişi artık dış dünyada birini aramaz. Kendini buldukça zaten olması gereken her şeyin kendi etrafında şekillendiğini görür. Ve işte o an kader artık kör bir güç değildir. Seninle birlikte bilinç kazanan bir yol arkadaşı olur. Sen bilinçli seçim yaptığında kader seninle dans etmeye başlar. Eğer bu sözler şu anda sana tesadüfen denk geldiyse, belki de şu an hayatında teslim olmayı öğrenme zamanıdır. Direnme. O kişiyle olamadıysan, belki de olman gereken tek yer kendinsindir. Çünkü Jung der ki, kaderini bilmek, onun kölesi olmamak demektir. Ve şimdi derin bir nefes al. Belki sen kaderine değil, kaderin sana hazırlanıyor. Evrenin planı senin planından daha büyük olabilir. Ve belki de doğru kişi sen doğru hale geldiğinde geri dönecek. Ama bu kez tamamlanmak için değil, beraber büyümek için. Geç kalmanın şifası ruhun teslimiyeti. Ruhun en büyük yanılgısı her şeyin bir sonu olduğu inancıdır. Ama sevgi Jung'a göre ruhun sonsuz enerjisidir. O yüzden hiçbir sevgi kaybolmaz, sadece biçim değiştirir. Belki o kişiyle fiziksel olarak bir araya gelmeyeceksin. Ama onunla tanışmış olman bile seni bir üst farkındalık katmanına taşımıştır. Her ruh eşi deneyimi ruhun evriminde bir merdivendir. Ve sonunda kişi şunu fark eder. Ben aslında kimseye geç kalmadım. Sadece kendimi bulmak için zaman gerekiyordu. Bu farkındalık geldiğinde artık sevgiye tutunmazsın, sevginin kendisi olursun. Eğer bu videoyu buraya kadar dinlediysen, belki de ruhun gerçekten hazırdır. Hazır olmadan önce hiçbir şey başlamaz. Ama şimdi evrenin sana fısıldadığı şey şu: artık geç değil. O yüzden bu videoyu paylaş, çünkü belki de senin gibi o duyguyu yaşayan bir başkasına ışık olacaksın. Abone ol, çünkü bir sonraki videoda birlikte Jung'un aynasında kendi kaderine bakacağız. Ve unutma, ruh eşini ararken aslında Tanrı'nın sana biçtiği kimliği buluyorsun.